Gümüş ile başlayalım. Bir takipçim son gerileme ile ilgili fikrimi sormuş. Bunu sorarken de ChatGPT'nin benim videomu önerdiğini söylemiş. İlk olarak bununla ilgili bir yorum yapmam gerekiyor. Çünkü nasıl tepki versem, gururlansam mı bilemedim. Fakat hoşuma da gitti doğrusu. Yapay zeka bir kıymet biçmiş. Umarım sizler de bu yargıya katılır ve beni takibe alırsınız. 2020 başından günümüze dek oluşturulmuş gümüş ve altın fiyatlamalarının bir arada bulunduğu grafiğe bakınız. Mavi renk gümüşü, siyah renk altını gösteriyor. Değerli metallerin yükselişi Eylül 2022 tarihinde başladı. Bir numara ile işaretlenmiş bu bölümden turuncu renkli dikdörtgen bölümün başlangıcına dek olan tarihler arasında, yani Mayıs 2024'e kadar olan dönemde altın %52, gümüş ise %85 kazandırmıştı. Son bir senede ise Perşembe ve Cuma günkü hareketleri de dahil ettiğimizde gümüşün eksi %9 gerilediğini, altının ise yükselişini sürdürerek %24 getiri daha yakaladığını görüyoruz. Sol sütundaki gümüş ile sağ sütundaki altın fiyatları arasında 100 kat fark bulunuyor. Ve son bölüme dikkat ediniz. Gümüş eğrisi altın eğrisinin gerisine düşmüş durumda. Bu gelişmenin anlamını şu andaki grafik üzerinde görüyoruz. Altın gümüş oranı 5 yıl aradan sonra 100 eşiğini bir kez daha aşarak 102.69'a yükseldi. Altın gümüş oranında 2011-2020 tarihler arasında yaşanan ve bir rakamıyla gösterilen artışın nedeni gümüşün daha fazla, altının daha az gerilemesiydi. Bu durumu şu andaki grafik üzerinde turuncu renk ile oluşturulmuş dikdörtgen bölümde görüyorsunuz. Aradaki geniş açıklığın nasıl kapandığına dikkat ediniz. Dikdörtgen bölümden sonrasında ise yükseliş başlıyor. Bu yükselişin altın gümüş oranı üzerindeki etkisini 2 numaralı ok ile görüyoruz. 1 numaralı ok ile gösterilen bölümde altın daha az gerilemişti. 2 numaralı ok ile gösterilen bölümde ise altın daha fazla yükseliyor. Dolayısıyla son 15 yıldır altının gümüşe göre daha iyi performans sergilediğini anlıyoruz. Peki bu gelişmelerin devamında ne olacak? Bu durumu da şu andaki grafik üzerinde değerlendirelim. Roma döneminde altın gümüş oranı 12, 20. yüzyıl başında ise 40 seviyesindeydi. Grafikten izliyorsunuz. 1983 yılında bu oran 61 seviyesine yükselmiş. Ve bu eğilim 1983 yılından günümüze kadar da devam etmiş. Günümüzde uzun vadeli altın gümüş oranı ortalaması, yani grafik üzerinde orta hat olarak işaretlenmiş yeşil renkli çizgi 75'e yükselmiş durumda. Son 42 yıl içerisinde %23'lük bir artış anlamına geliyor bu gelişme. Grafikte üst yarı bölüm altının, alt yarım bölüm ise gümüşün daha değerli olduğu dönemleri gösteriyor. Önümüzdeki birkaç aylık dönemde altın gümüş oranı bir önceki zirvesini yakalayabilir ve hatta aşabilir. Bu orandaki artışın illaki fiziki fiyatlarda artış anlamına gelmediğini, gümüşün altına göre daha fazla gerilemesiyle de yükselebileceğini unutmayın. 3 ila 6 aylık bir dönem sonrasında ise altın gümüş oranının gerilemesi büyük bir olasılık olarak gerçekleşebilecektir. Yani Kervan isimli dostumuzun sorusuna yanıt olarak henüz altın gümüş oranının sakatlanmadığını ancak özel bir dönemde bulunduğumuzu söyleyebiliriz. Ayrıca bu oranın yükseliş eğilimi içerisinde olduğunu da unutmamak gerekir.